Bizde bu iş.
Neredesin oğlum?
E koyduk ya.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs> Teçhizat lazım.
Ha.
Yok oğlum ne çözmesi aşağı atladı.
Amına koyayım, tek tabanca deyince ne oluyor dedim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Jet.
Efendim?
Sen Gekko'ya kayıyorsun mu?
Ne alaka amına koyayım?
Ha konuştu lan.
Kanka kızım diye sormak yerine.
Duman indi.
Bak göster gücünü ufaklık falan diyor amına.
Jet'inkine diyor.
Sorun yok da.
Var mı
Niye kapalı lan ses?
Ben de anlamadım.
Yılbaşı diye. Atla aşağı atla.
Oğlum. Ananı sikeyim ele aldım.
Ne? Ananı s**.
Niye lan?
He, soru sordum amına koyayım.
Ne sordun?
Cevap vermedin. Hamama mı atsan dedim oğlu. O da buraya mı atıyormuş?
Ya bu soğukta hamama mı gidilir ama?
Bariyer
Ya koparttı ya.
Bir şey vardı ya.
Sage atsana. Oğlum Sage Deniz.
İlla ben atacağım ya. Çocuk gudurdan battı amınım. yedi bini gördü ya orada. İçine dert oldu.
Kalpte. Helal.
Ben orada silah seçerken
Savunucular kazandı.
Canavar bunlar.
Şaşmıyor kanka. Her seferinde çıkarken yazıyor.
X.